Bir yanda ölüm, diğer yanda açlık ve susuzluk. Soykırımcı İsrail'in iki Mart'tan bu yana yardım girişlerine izin vermediği Gazze'de gıda stoklarının tamamı tükendi. Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Programı tarafından Gazze'deki gıda krizine ilişkin yapılan açıklama, yaşanan felaketi bir kez daha gözler önüne serdi. Açıklamaya göre Gazze'deki gıda stokları tamamen tükendi. Son stoklar bölgedeki mutfaklara teslim edildi. Ancak bunların da tükenmesi an meselesi. Sınır geçiş noktalarının kapalı olması nedeniyle yedi haftadan fazladır Gazze'ye insani yardım girişi yapılamıyor. Bu Gazze şeridinin şimdiye kadar karşılaştığı en uzun süreli kapatma olurken bölgedeki gıda krizi giderek derinleşiyor. bir milyon insanı dört ay boyunca beslemeye yetecek yüz on altı bin metrik tondan fazla gıda yardımı ise Gazze'ye ulaştırılmak üzere hazır halde bekletiliyor. Ancak sınırların yardım girişine açılması için acil önlem alınmazsa kritik gıda yardımları sona erecek. Bu kapsamda Dünya Gıda Programı tarafları sivillerin ihtiyaçlarına öncelik yardımların Gazze'ye girmesine derhal izin vermeye ve uluslararası insancıl hukuk kapsamındaki yükümlülüklerini yerine getirmeye davet etti.